Ark'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir sezon başlıyor ve gerçekten uzun soluklu bir sezon olacak bu. Uzun zamandan beri aranızda yoktum bu arada. Lazer kanalında Ark'a başladık. Laz kanalında ise Minecraft iki bin yirmi altıya başladık. Bilginiz olsun, yine ekiple beraber çok güzel bir iki bin yirmi altı serisi Laz kanalında sizlerle beraber. Hazır Laz'a döndüm. Lazer'e de video atayım dedim ve güzel bir Ark serisi neden olmasın dedim. Uzun zamandır yoktum yani, daha doğrusu kamera karşısında bu şekilde oyun videosu çekmiyordum. Biraz paslanmış olabilirim. Like'larınızla beni desteklemeyi, seriyi desteklemeyi, Ark'ın uzun soluklu olmasını sağlayabilirsiniz. Şu anda hemen atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Mentalim toplandı, geldim, dinlendim, hazırım. Hadi videoya geçelim o zaman. Karakterimiz rastgele, sadece arkadaşlar şurayı değiştirdim, ten rengini gördüğünüz gibi. Birazcık mutasyon yaparsam yani renk tamamen değişiyor ve geri döndüremiyoruz galiba. Yeşil veya mavi oluyor. O yüzden normal başlatıyorum. Haritanın şurasında başlayacağız. İsmimiz Lazer ve direkt olarak girişimizi yapalım bakalım. Evet, Ragnarok arkadaşlar. Daha önce modlu bir şekilde burada oynamıştım. Modsuz bir şekilde başlamak istedim. Bu bölgeyi açıkçası biliyorum ve gerçekten zor bir harita açıkçası. Daha düzlük bir yere gitmem gerekiyor. İlk gelişim burada olacak. Fakat daha düzlük bir yere gitmem gerekiyor dediğim gibi. Çok kayalık, çok ağaçlık, çok abuk sabuk bir yer. Acilen bize Pteranodon gerekiyor. Uçmamız lazım. Düzlük yerleri, haritanın ortasındaki düzlük yerleri açmamız lazım. Taş maş alalım abi. Valla gerçekten oyun başı cidden çok zor olur. Halledeceğiz inşallah. Vallahi bilmiyorum. Uzun zamandan sonra da böyle ciddi bir seriye başlamamıştım. Bu kaç seviye ya? üç yüz doksan seviye mi? Bir dakika, seviyeler niye bu kadar fazla? üç yüz doksan seviye bu arada çok fazla. Hemen bir odunumuzu kıralım. Base'imizi ufaktan bir atalım. Burada büyük bir kurulum falan filan geliştirmeyeceğim. Engramları falan açıp daha sonra e, Pteranodon Air'ini alıp kitini bulup daha sonra uçacağım. Yeni yerde base'imizi atacağız arkadaşlar. Şuralarda müsait bir alan varsa eğer o alanda başlayabiliriz. İlk olarak tabii ki ya üstümüzdeki şeyleri bir boşaltalım. Engramlara gelelim. E, seviye atlatmadan engram veremiyorduk, pardon. Neye versek abi? Sağlık önemli, dayanıklılık önemli, kamp ateşi önemli abi. Bu önemli, mızrak e, önemli diyelim. Deri kıyafetler giyelim. Bir şey öldürüp derisini alırız. Şapka, çizme. Eldivene de gerek var. Mataraya gerek var mı hiç bilemedim ya. E, şu saman, samana gerek var ama dur. Bitirmişiz engramları. Yani şunla beraber başlayalım abi. Bu arada arkadaşlar yepyeni bir oyun daha var aklımda. Bilenler mutlaka vardır. İsmi arkadaşlar Palworld. Yani Ark'ın Pokemon'lusu diyebilirim size. Gerçekten çok güzel bir oyun. Onda da Bir on günde seksen saat falan yaptım, beni biliyorsunuz. Bir oyunu seversen psikopat gibi oynuyorum yani. O oyunun da serisi gelebilir. Mutlaka bilenler vardır dediğim gibi ve sevinmişlerdir şu anda. Palworld cidden güzel bir oyun. Şunu atmamıştık. Bir de depolama kutusu yapalım ya. Alamıyor muyuz o engramı? Tamam, bir seviye daha lazım bize. Seviyeye şöyle bir iki vurunca alırız herhalde diyeceğim de. Şimdi abi daha müsait bir alan. Burası olmaz. Şurası iyi gibi. Hafif bir açık. Hem taşa oduna da yakın. Şu alana bir saman temel oluşturalım. Burası biraz güvenli bir yere benziyor. Lif gerekiyor bize. Lifimizi bir alalım. Şuradan lif çekelim hemen hızlı bir şekilde. Şöyle birini üret diyelim. Oyun başında fazla ölmemeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım başarırım. Şöyle koyduk. Tamam. Abi okey. Ya bu seride arkadaşlar dediğim gibi uzun soluklu bir seri olacak. Muhtemelen bossları keseceğiz. Final boss'una falan filan gitmeye çalışacağız. Cidden zor olacak bizim için ama bunu başarmaya çalışacağız. Umarım siz de seriye uzun süre sonra geldik. Like'larınızla falan destek olursunuz. Balta da yapalım. Hemen baltayı koyalım. Baltayla beraber daha çok taş topluyorduk değil mi? Aynen öyle. Aynen. Biraz da odun. Bir depolama kutusu bize lazım. Ha, depolama kutusunu açmamışız. Açamıyoruz. He. Bizim seviyemiz ne zaman geliyor? Aa, gelmiş seviyemiz zaten. Bir tane daha ağırlık basalım. Depolama kutusunu açalım. Şimdi fazlalığımız ne varsa depolama kutusuyla beraber atalım abi. Tamamdır. Güzel. Güzel. Biraz yamuk koyduk ama olsun, idare eder. Şu yiyecekleri falan atalım. Şunlar üzerimizde dursun. Metal de çıkmış, güzel. Tamam, şunlar ana şeyler, kaynaklar biliyorsunuz. Onlar dursun. Ben şu base'i biraz daha geliştirmek istiyorum. Lif gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde lifimizi toplayalım. Çok uzun süre oldu arkadaşlar. Cidden özlemişim Ark'ı. Özlemişim sizleri. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir ya. Şundan beş tane mi dört tane yapalım abi. iki birim vardı yerde zaten. altı birim olsun. Duvar falan çeksek mi bilemedim ya. Biraz da seviye versek, bir yine ağırlık vermek istiyorum abi. Bir şey taşıyamıyoruz çünkü. Tabela, saman, maman bunlar önemli değil. Harç ve havaneli önemli. Narkotik önemli tabii ki. Tamam. Şöyle iki, şöyle üç ve şöyle dört. Gönül ister ki bunu duvar falan filan atalım da ben en azından şey atmak istiyorum. Bir yatak atayım da doğduğumda burada doğarım. Harç ve havaneli için deri gerekiyor. Deri için benim mızrak yapmam gerekiyor abi. Bir tane mızrak yapalım, elimize alalım. Dodo moda varsa sağda solda keselim onları. Derilerini alıp deriyle ilgili şeyleri de yaparız. üçe koyayım bunu. Etrafta bir dodo bulmamız gerekiyor bizim. Oyun başında şuralarda bir dodo görmüştüm başladığım yerde. Aa, buraya bir trak geldi. Kaç seviye acaba? Merak ettiğimden bakacağım. yüz elli seviye aslında var ya, çok güzel olur bir trike da. Şu anda trike mrike tutamayız. Ha, şu olur. Ne oldu lan? Abi bir tane vurdum ki kırıldı. Nasıl oldu bu? Harbi nasıl olabiliyor?
Benim mi hatam vardı la? Aha, mızrak kırıldı. La üç vuruşta mızrak mı kırılır ya? Elimizle mi toplayacağız bunu? Dur, baltayla vurayım bari. Oğlum mızrak yirmi dört vuruyor, balta on altı vuruyor ya. Bunun canı kaçtır acaba? Seviyesi bayağı yüksek. Neyse şöyle baga soktuk onu. Allah'tan saldırmıyor. Yoksa var ya ağzımızı yüzümüzü kırar ha. Seviyesi çok yüksek. Lan ne ölmez bir şeymişsin sen ya. Yemin ederim yorgunluk arttı. Vura vura yoruldum ya. Bu neymiş ya? Bayağıdır vuruyorum buna. Ama üç seviye getirdi bize. Fiziksel hasara biraz basalım. Bence sağlıktan devam edelim abi. Hemen ölmeyelim. onuncu seviyeye kadar geldik. Bizim Pteranodon eğri kaç seviyedeydi? Hızlı bir şekilde bakmak istiyorum ona. Ama göremiyorum. Bir dakika. Şu olabilir. on üç olabilir. on yedi miydi acaba ya? Şu muydu? Yoksa on sekiz miydi? Hiç emin değilim. Yatak. Yatak yapacağız hemen hızlıca. Dürbün. Kristal bulmak çok zor ama açıyorum. Bolaya gerek var tabii ki. Parası var. Tamam. Engramlar yine bitti. Yay da yapabilirdim. Ok ve yay. Tamam. Bundan sonra ok ve yay. O kadar çok vurdum, o kadar çok vakit geçti ki onu öldürürken. Ha, bak işte etrafımda Dodo varmış. Dodo'yu görmemişim. Bu kaç seviye abi? Bu yüz elli. Hemen ölür herhalde umarım. Abi hiçbir şey ölmüyor. Tamam. Baltayla alınca daha çok topluyorduk herhalde ya. Aynen, bayağı deri topluyoruz. Güzel. Bu deriler bize çok yeter. Vallahi unuttum. Ne yapacağımı unuttum. Yemin ederim ya. Harç ve havaneli yapalım bir tane. Bir tane daha dolap yapalım. Çürümüş etleri falan filan burada biriktirmeye başlayalım şimdiden. Şu dolapta sadece çürümüş etler olacak abi şimdilik. Bunlar burada çürümeye devam etsin ama yarısını ben bir alayım buradan. Ha dur, şöyle yapalım. Başta hepsini böl diyelim. Bayağı bir narkotiğimiz olsun. on iki tane böleceğiz. Harç ve havaneliği şuraya bir atalım. Hemen yanına. Narkotiği açmıştık. Çürümüş et ve narko meyvesi. Narko meyvesini direkt olarak atalım. Çürümüş etler de gelir. Direkt narkotik yaparız. Seviye atlamışız. Ne ara atladık bilmiyorum. İki seviye birden atlamışız hem de. Hareket hızı basmak istemiyorum ya. Fiziksel hasar. Ve bir tane daha ağırlıkla beraber. Yay. Ok. Tarım arsası. Engramlar çok çabuk bitiyor, anlamadım. Yay ve ok yapabiliyor muyuz? Ok yapabiliyoruz. Yay. Yay için lif gerekiyor. Hemen yay yap yapacağım abi. Hiç vakit kaybetmeyelim. Narkotikle beraber bir şeyler tutarız. Yayı direkt yaptım. Biraz da ok yapalım. Şimdiden fırlatırız. Ok için ne gerekiyordu abi? Lif, saman, çakmak taşı. Tamam. Şimdilik yapsın şunları. Lif, saman dedi değil mi? Hepsinden bulalım. Ok yapalım, onları narkotiğe çevireceğiz ki bir kısmı normal olacak, bir kısmı narkotikli olacak zaten. Güzel, en azından güvenli bir bölgedeyiz. Dolayısıyla ölme, ölmüyoruz hemen. Güzel. O da çok iyi bir şey. Bir yatak yapayım. Ölmüyoruz derken her an ölebiliriz yani. Aklıma gelmişken şu yatağı da koyalım. Samanımız bayağı gitti. Oo, deri bayağı gitti. Deri deri. Gördüm, kırk tane deri yedi bu yatak, biliyor musunuz?
Ama lazım. Direkt burada doğarız ölürsek. Dodo sesi duyarsam direkt olarak Dodo'ya rushlayacağım abi. Şu anda sadece Dodo öldürebilirim rahat bir şekilde zaten. Kaynak olarak çok verimli bir yerdeyim. Taş, toprak, her şey burada. Çok iyi. Etler de çürümek üzere zaten. Şuradan ok yetmiş altı çok ya. Kaç tane yapalım? otuz beş tane yapalım. Olsun bitsin abi. Bir de kendime bir ağırlık vereyim. Ağırlığa devam. Şurada bakalım. E, on yedi engramımız var. Nerede kalmıştık biz? Ahşap temel. Ahşap yapmayacağım. Ben direkt taşa geçeceğim bu arada. Ahşapları geçiyorum. İleride bir gün kurulursam taş kurulurum. Ahşap güzel gözükmüyor. Gerçekten bulanık bulanık gözüküyor. Hiç sevmiyorum. Çimento harcı önemli. Şu önemli aslında tuzak kurmak için. Bunu da açıyorum şimdilik. Uyarıcı kalsın ya. Uyarıcıyı da alalım aynen. Sopa belki lazım olur. Tarla kursak mı ya direkt olarak? Ama tarla kurmak için daha dışkıya falan ihtiyacımız var. Dışkı mışkı olmadan şey yapamayız. Tamam, şuradaki narkoları da ver. Narkolar çürüdü lan. Bir tanesi çürüdü gördüm. İlk hayvanımızı tutsak aslında çok güzel olur biliyor musunuz? Bola falan lazım olacaktır bize. üç tane de bola yapalım. Tarım arazisi yapabiliyoruz. Ha, derimiz var üzerimizde. Derimizle beraber ufaktan bir kıyafet işlerine girsek güzel olur. Şu bolalar bitsin. Bunlar ne kadar kıyafet istiyor? Ha, lif istiyor bu. Nasıl ya? Deri kıyafetleri ben... Ha, kumaş gömlekmiş. Tamam tamam güzel. Şu bolaları direkt ben dörde mi koyayım? beşe koyayım bolaları ve şunu yapmaya başlayayım abi. Lif bitti. Lif yapa yapa giyinelim. Soğuktan sıcaktan falan filan korunuruz böylece. Etrafıma da tam bakamadım. Nerede ne var, kim var, hangi hayvan var, hangi tehdit var falan filan. Hiç bakamadım. Şurada bir çukur vardı. Modlu da burada bayağı hayvan kıstırıyorduk, sıkıştırıyorduk falan filan. Burası ne kadar enteresan. Ağaçlar düşmüş. Bir tuhaf burası ha. Değişik gözüküyor. Aynen. Çok acayip gözüküyor burası. Şurada da bir ağaç vardı. Karşıya şu ağacın üzerinde geçmeye çalışıyorduk. Aynen. Hatırladım ya. Bayağı geçmiş üzerinden. Neredeyse üç dört sene oldu bu. Yani Ragnarok'ta oynayalı. Güzel harita bu arada gerçekten. Neredeyse etlerimiz çürüyecek. Çok çok az kaldı. Etler çürüm, çürürken bir şey gömlek yapmıştık. Bir tane pantolon. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de bundan abi. Tamam, bunu da giydik. Ayakkabımızı da giydik ve son olarak ne geliyor? Eldiven geliyor. Eldiveni de giydik. Ben nasıl gözüküyorum? Burada ben çıkmam lazım normalde. Niye gözükmüyor? Şöyleyiz abi. Tamam, adama benzedik nihayet. Muhtemelen çürümüştür etlerimiz. Çok çok az kaldı, tamam. Bunu bekleyeceğim. yirmi üç saniye falan beklemem gerekiyor. Şurada da otuz dört narkomuz oldu. Aslında bir kamp ateşi yapıp, tabi tabi kamp ateşi yapıp et ısıtsam güzel olur. Üzerimize alalım. Karnımız acıkacaktır yakında. Matara yapmış mıydık biz? Matarayı açmış mıydık? Açmamıştık galiba. Aslında su taşısak da güzel olur. Etler bak çürüdü, güzel. on üç tane et, harika. İlk narkolarımızı yapıyoruz. Hızlı bir gelişim gösterdik. altı tane mi sadece? Ne gerekiyor? beş tane narkodan bir. Oo, bizim bayağı narkoya ihtiyacımız var ya.
Bir de bayıltıcı ok açmış mıydık biz? Bayıltıcı ok nerede abi? yirmi birde mi açılıyor cidden? Çok zor, çok zor. Yapıyoruz narkotiği ama bayıltıcı oku çeviremedikten sonra ne anladık biz bu işten ya? Bu şimdilik burada dursun o zaman. yirmi bire kadar geleceğiz. O zaman şöyle yapalım biz. Sürekli bir şeyler toplayalım. Az kaldı zaten, on beşteyiz. Bir tane dayanıklılık verelim. Nelerimiz açıldı? Barut marut açıldı. Bak bak bak. Şunlara geç. Barutu açalım. Barut önemli. Deri kıyafetler. Deri kıyafetler de önemli aslında ama metal kıyafetlere geçelim ben direkt kumaştan. Bizim şu anda bayıltıcı oka ulaşmamız lazım. O yüzden biraz kaynak toplayacağım. Bir şeyler yapacağım. Hem istif yapmış olurum. Kaynak toplarken abi gelişmiş oluruz zaten. Seviye atlamış oluruz. O kadar zor değil seviye atlamak. İlk hayvanımız ne olsun ya? İlk hayvanımız keşke Pteranodon olsa diyorum ama gerçekten Palworld'de de böyle bu arada arkadaşlar. Uçan dinozoru açmak için bayağı bir level atlamak gerekiyor. Öyle oyunun başında direkt olarak uç, uçturtmuyor oyunlar sizi yani. Hani belli bir yerde sabit kalıyorsunuz uçamadıktan sonra. Ben mesela azıcık uzaklaşmak istesem beni yerler. Uçmam gerekiyor. Uçamıyorum. Abi ben yay yaptım mı bu arada? Yay yaptım mı? Yayı yapıp üzerimize almamışız ha. Tamam, şimdi aldım. Aa bir dakika. Şurada da evin içine mi koysam dışına mı koysam? İçine koyacağım. Yanmıyor nasıl olsa. Yanmıyor diye hatırlıyorum. Tamam, ateşimize de odun falan gerekiyor muydu ya? Gerekiyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. Hem de kömür oluyordu değil mi odunlar? Bayağıdır oynamıyoruz. Şu etler pişsin. Üzerimize alalım. Tamam. Biz kaynağa devam edelim abi. Kaç seviye atladık şu anda? Bir seviye. Üretme yeteneğini açsak mı? Ha, direnç basalım. Direnç, direnç. Tabi tabi tabi. Direnç de önemliydi. Ya şu aldığım bütün malzemeleri şu şimdilik şuraya koyacağım diyeceğim de bana bir tane depolama kutusu gerekiyor. Depolama kutusunun diğeri nerede açılıyor? Büyük. Heh. Heh, tamam, açmışız zaten. Burada sadece şeyler, şu küçüğün de sadece meyveler ve tohumlar olsun abi. Şuraya büyük bir depolama kutusu üretelim ve bu, bu depolama kutusunun içerisine de böyle önemli eşyalarımızı falan filan koyalım. İşte taş olur, toprak olur, bir şey olur yani. Aynen. Üzerimizde ağırlık olmasın diye direkt hepsini koyuyorum abi şöyle. Ben kaynak çıkarmaya devam edeceğim. Kaynak çıkarırken level atlıyoruz zaten. Narkotiğe geçeriz. Sağlık bir tane daha basalım. on yedi olduk. dört seviye daha lazım bize. Üretim yapınca da bayağı bir seviye veriyor. Aslında üretim de yapabiliriz. Nasıl üretim yapabiliriz? Saman temel yapabiliriz mantıklı olarak. Aynen. Biraz evi yükseltsek, büyütsek daha iyi olur. Saman duvar da yapabiliriz. En azından içine girebileceğimiz bir ev olmuş olur. Orak morak yapsaydık iyi olurdu da daha oyunun çok başı. Şuralardan bayağı bir lif alalım ya. Ya sıfırdan başlamak bir oyuna gerçekten bazen sıkıntı olur. Çünkü yapmak istediğin şeyleri önceden yapmışsındır falan filan.
Ama gerçekten bu oyunda öyle değil. Her Ark save'i yepyeni bir e, dünya oluşturuyorsun. Yepyeni bir gelişim şeması. Farklı bir gelişim şeması oluyor. Oyunun başı hep aynı oluyor ama sonradan farklı farklı gelişiyor, değişiyor yani. Evet. Kaç seviye atladık? İki seviye daha atladık. on yedi on dokuz oluyoruz. Bir tane daha sağlık. Bir tane daha direnç. Ne geldi abi? Atladığımız bir sürü engram var da. Sandalye, mandalye, masa masa falan. Bunu kitaplığa ne gerek var? Saklama dolabı önemliydi. Oltaya gerek. Hayvan yemliği önemli tabii. Raptor eğri. Raptor mu binsek? Eğer Raptor tutarsam Raptor eğri ile beraber devam ederim ama şu anda değil ya. Bak farklı metal bunlar galiba. Yanlış görmüyorsam. Şurada da okumuza geleceğiz. Makas ve ok açılacak. Tamam, güzel. Şuradaki etleri üzerimize alalım. Pişmiş et güzel. Bu odunlar kömüre dönüşe dursun. Oradan barut çekiyorduk galiba. Şunları al abi. Bizim çürümüş etlerimiz falan filan da oldu. Narkotikten hemen şöyle altı tane daha yapalım. Şurada etler var bayağı üzerimde. Bunları da bölelim de hepsini hepsini çürütelim. Tamam. Şunu yapıyorduk değil mi? Gelişim için birini değil ya. Hepsini de değil. Kaç tane olsa bilemedim ya. yedi tane daha üretsek ne olur? Şunu yerleştirmeye başlayalım bakalım. Şu bir. Şu iki. Bir de duvar yapacağım ya. Tavana yapmaya gerek var mı emin değilim de. Duvar yapalım bence. Saman duvar. Saman kapı çerçevesi. Saman kapı. Bunları yapalım. Bak şuradaki Pteranodon sürekli üzerime geliyor. Duruyor buralarda falan. Kaç seviye? üç yüz doksan bak. Galiba ben şunu alacağım diye düşünüyorum ama onu almak bayağı zor olacak. Şöyle yaptık. Kaç tane kaldı? Hiç emin değilim. bir, iki. İki tane daha yapsak okeyleniyoruz abi. Bence kaynak toplarken daha iyi seviye yükseltiyoruz diye düşünüyorum. Kaç duvar gerekiyor bu arada? Bakalım bir. bir, iki, üç, dört buradan. bir, iki, üç, dört, beş. dörde beş ne olur? dört, beş, dokuz, on sekiz tane duvar gerekiyor. Bir tanesi kapı olduğuna göre on yedi tane duvar. Bu kapı çerçevesi abi. Şu duvar on yedi tane lazım bize. on yedi tane de duvar yaparsam bir seviye daha atlarım diye düşünüyorum ha. Bir tane daha direnç basacağım. Bakalım ne, yirmiye geldik bu arada. Rafineri ocağını direkt yapacağım abi. Demirciyi direkt yapıyorum. Kazmalar, baltalar harika. Bak burası işte yirminci seviye bizim asıl geliştiğimiz nokta bence. Tamam. Bu bir yandan duvar yapsın üzerimde. Yapış sesi duyuyorsunuz zaten. Bir yandan da ben kaynak toplayayım. yirmi bire bir an önce ulaşalım. Kapı çerçevesi, kapı, kapı çerçevesi, kapı. Aynen, tamam. Şimdi daha iyi olacak. Duvarlarımızı alalım. bir, iki, üç ve dört. Tamam. Aslında saman duvar güzel gözükmüyor mu? Yok, güzel gözükmüyor. Şuraya bir tane yaptım. Şuraya ve şuraya, tamam. Bunun tam karşısına, yani şuraya bir tane daha kapı yapacağım. Şuraya koydum. Şuraya koydum. Bir tane duvar arttı bu arada. Şuraya kapıyı koydum.
Şuraya kapıyı koydum. Kapı çerçevesini daha doğrusu. Son olarak abi en azından hafif bir güvenlikli alan olmuş oldu. Bir direnç daha veriyorum ve direkt olarak aşağı inip buradan bayıltıcı oku alıyorum abi. Tamam, bayıltıcı ok nerede yapılıyor? Normal dümdüz kendi üzerimde değil mi? on iki tane narkotikle beraber hiçbir şey yapamam ama bayıltıcı ok. Acaba on dört tane bayıltıcı okla bayıltabilir miyim bir hayvanı? Hiç emin değilim. Bir bayıltmayı deneyeceğim. İlk hayvanımızı bugün mü tutsak, sonra mı tutsak bilemedim. Aslında bolayla beraber bir raptor falan tutulabilir. Pteranodon tutsam bir işe yaramaz. Trike eğri yapabiliyor muyum? Bir dakika. Açlıktan mı ölüyorum ben? Pardon. Susuz sandım. Ha, hem susuzum hem açım. Yok artık. En yakın su şuradaydı. Tamam. Güzel. Şimdi abi bir dakika. Trike diyelim bir saniye. Trike Air yapabiliyorum. Deri, lif, odun. Deri bulmak zor olacak ama galiba trike alabiliriz ha. Ama şöyle bir durum var. Trike bize çok fena saldırır. Bir kayanın üstünden, buralarda çok kaya var ya. yüz elli değil mi? Ha, bu oyun başında gördüğümüz trike. Şu trike'ı bir tutmaya çalışacağım ben. Buna eğer yapmak zor olacak ama. Aa, maden varmış şurada. Yok artık. Şurada da var. Oğlum maden var her yerde. Kaynak olarak gayet iyi burası. Şu trike buraya tırmanabilir mi? Şurada olsaydı tırmanmayı denemezdi. Ben bu trike, bu oklarla beraber o trike'ı bayıltabilir miyim? Bir yandan onu düşünüyorum. Attım vallahi bayıltıcı oku. Şöyle gelsen mi? Çıkma. Çıkıyor değil mi? Çık, çıktı mı? Allah, ben düştüm. Ne yaptım? Anlamadım. O benden kaçacak umarım. Tamam dur. Bu bana bir tane vurursa ben ölürüm herhalde. Aslına bakarsan var ya. O bana doğru gelmeye çalış... Ah, lan oğlum oradan nasıl geldin? Oradan nasıl gelebiliyorsun? Oğlum bu benden hızlı mı? Yavaş mı? Anlayamadım. Tam güzel. Bir dakika. Bir dakika kral. Orada bekle. Şuraya direkt çık ya. Abi şuraya tek de çıkman lazım. Trak gelme. Böyle gelsene. Lütfen böyle gel. Bak ben buradayım. Oradan değil. Bak bir tane okum gitti. Önden vurmaya çalışıyorum. Allah belanı. Kaç canım kaldı? Öldürdü galiba. İki trike birden. Tamam. Tamam. İlk ölümümüz, Allah'tan yatağımız var. Yatakta doğ. Bir kere daha ölürsem ne oluyor biliyor musunuz? Galiba yatak deaktif oluyor. Hızlı bir şekilde ölmemem gerekiyor. İki trike birden geldi. Trike kardeşini çağırdı. Ben anlamadım. Kapı nerede şu anda? Şurada. Trike'ler orada. Hangi trike'a vurduğumu da bilmiyorum ha. O kaya beni kurtarır diye düşünmüştüm. Ben şimdi bu, bu trike'ın yanına gittiğim zaman bu trike'ler bana tekrardan saldıracak mı?
Bayağı şu anda korkutucular. Saldırmıyorlar ama. Kendi derimi de alabilirim bu arada. İyi. Kostümleri atalım ya. Keşke atsaydık zamanında. Çiğ et değil, Allah kahretsin. Deri alacaktım. Kendi kendi derimi alamadım. Tüh. yüz elli seviye trike hangisiydi? Sen miydin? Sendin galiba. Umarım sensindir ya. Ben ben galiba arkadaşlar bu trike'ı bayıltamayacağım ya. Şöyle atacağım abi. Bir. Ya abi bir tane daha. İkisi birden saldırıyor. İnanılmaz. Oho, bunlar <laughs> bayağı benden. Benden hızlı koşuyorlar. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben kendime hareket hızı vermemiştim. Aniden bir yerden çıkabilirler ha. Unuttular beni galiba. Şurada bir drop var bu arada. Boş ver Trike'ı. Drop'a doğru gidelim. Bence ilk dinozor olarak Trike gerçekten zaten sorunlu bir dinozor. Trike denememeliydik bence. Abi şuradaki drop'u alayım, bölümü bitireyim ya. Gidip alabilir miyiz acaba? Hem haritayı da biraz açmış oluruz. Bir dakika, o drop'u alabilmem için, alabilmemiz için seviyemizin iyi olması gerekiyordu değil mi? Drop yok olma. Ah be. Drop gitti ya. Ya pişmiş etimi aldı. Drop gitti abi. Geldim buraya kadar drop gitti ya. Bölüm sonu bir şanssızlık vardı. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bir bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. İkinci bölüm gelince şuraya koyacağım. Direkt tıklayıp gidebileceksiniz. Ark'ın bu sezonunda bütün bölümlerini oynatma listesi olarak şuraya koyacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.